Beyler cümleten selamun aleyküm, ben Kemo Büyük Sıkıntı.
on sekiz yaşımda en az üç meslek. Ters düştü, göremedik destek. Şimdi cebimde paralar deste. Düşmemi bekler yok da bir respect. Uğraşamam artık, görelim piste. Baksana pay yok, karşıdan izle. Etmedim tereddüt, erişim vizyon. Hepsinin kralıyım, etmedim peste. Tanıdım seni bak düşüncem azken. İstemem güvenmek şimdi erken. Hepiniz dostunu sofradan yerken doyunca karnın sapladın hançer. Lan caz yapma, almam kale. İstemem kalkma, otur yerinde. Düşmedim daha, dur hemen sevinme. Gidenle işim yok, işim gelenle. Cane cane bak baba sahnede. Malem karışık çıkar arbede. Arabam yanlar yine caddede. Bu yüzden hayatım inan efsane. Tahtım rahat, babalar burada. Yoktur kalk, herkes yolunda. Ring ring ring, telefon susmaz. Sor bak gör, bizi tanırlar. Saygı yok sizde, karakter minimal. Sevmedim seni bak, yaklaşma yanıma. Olayın preze otuz dört plaka. Arabam feskar, her şey dijital. Rus ruleti bu, mermiler seksin. Diyor ki baba sen alemde teksin. Yollar gösterse de bana tersi. Acımam delip de hepsini geçtim. Arabada torpido dört emanet. Çevirmede kalan hop nezaret. Mermiler dans eder yeter ki seyret. Anlamadık nereden bu cesaret. Araç ticari neredesin dayıko? Önde amcalar ıhtan ayıko.
Çıkar. Kemo'yu arıyorum. Hapisteymiş. <laughs>
Cane cane malem karışık çıkar
Alo Kemo. Sağ, sağ olun patron.
bu yüzden hayatım inan efsane. Tahtım rahat, babalar burada. Yoktur kalk, herkes yolunda. Ring ring ring, telefon susmaz. Sor bak gör, bizi tanırlar.
Can for sale.
She's a killer. I love her features, a perfect picture. Very nice.